Herkese merhabalar. Merhaba Güven.
Merhaba.
Arjin.
Niye öyle bir oldu?
Merhaba. <laughs> Ay bunlar var ya çok alemler.
Anne.
Çok çok.
Günaydın.
<laughs> Merhaba.
Merhabalar. Herkes videomuza hoş geldiniz. Burada kim var bakın?
Hacı.
Ares. Şu anda McDonald's'a geldik.
Hacı ne kumanda yapacaksın? Qu'est-ce Kafe gelsin.
Ben café glacé istiyorum. Çok güzel. Ya.
Bana da al annem.
Evet. Sana mama.
Okey bana da.
Üçümüze de aynısını.
Salut, non, on n'accumule pas de points. Je vais prendre trois moyens cafés à la vanille, s'il vous plaît, glacé.
Tam açılışımı yaptım. Bir saniye arkadaşlar.
Trois cafés glacés à la... Cappuccino, Mama?
Evet, şu anda Arjin, Güven, ben ve Ares Laşin'deyiz arkadaşlar.
Mama, sana mama, mama, mama. Mama?
Burada çok güzel bir su kenarında park var. Oraya geldik. Hava çok güzeldi. Değerlendirelim istedik. Şimdi McDonald's'tan soğuk kahvelerimizi sipariş verdik.
Pipi yaptı.
Onları alacağız.
Kafa seviyor.
Şaka.
Şaka. <laughs> Ay Arjin. Çok fenasın.
Aklına getirme öyle şeyler.
Çok fenasın. Hem de o kelimeyi söyleme, belki yapar. <laughs> İşte içeceklerimizi alıp su kenarına gideceğiz.
Ares, mama?
Arjin bugün çalışmıyordu. Hep birlikte bir şey yapalım falan dedi. Biz de çok mutlu olduk. Arda yok. O da arkadaşıyla alışverişe çıktı. O yüzden gelemedi. Arkadaşına söz vermiş. Öyle Ares çok güzel durdu arabada ilk defa. Geldiğimiz yer de biraz uzak değil mi Güven? Yani yine de uzak Ares için. Gayet güzel durdu yani arabada. Hiç sesi çıkmıyor. Maşallah artık inşallah hep böyle gider. Şimdi orada çok mutlu olacak ama parkta.
Oui.
Ça va être 6 et 3.
6 et 3. Tu prends pas le cash?
Evet, kahvelerimizi aldık. Soğuk kahve. Araba geliyor, dikkat et. Beyaz arkadan. Tabii Ares'i de unutmadık. Bakın Ares'e de böyle bir <laughs> krem fouetté aldık.
Ben ver vereyim.
Hayır, orada veririz Arjin.
Yok burada değil. Onda.
Onun da var yani. Şeker oğlanın. Şeker çocuğun, şeker. O buradan bak su görünmeye başladı. Çok seviyorum burayı.
Durdu mu?
Daha önce biz tabii gelmiştik. Burada defalarca çekim yaptık yani. Kışın da geldik. Burcu'yu da getirdik. Herkesi <laughs> getiriyorduk buraya.
Ne? Beni hiç getirmedin ama maşallah.
Bir Arjin'i getiremedik, evet. Arjin, sen buraya ilk defa geliyorsun.
Niye?
Hemen gelmiştik kışın çünkü bir tane tanıdığım misafirler gelmişti buraya.
Ne zaman gelmiştin? Misafir mi gelmiş? Ha, kışın.
Ama kışın da. Ben buraları hatırlamıyorum böyle bars.
Şeylerle geldik Arjin, sen yoktun ama.
Barsları yoktu, böyle şeyler fark etmemiştim. Tek başka bir yerdi yani. Bunu buraya benzemiyordu.
Ama burada niye durmuyor zaten?
Bilmiyorum.
Böyle evler vardı gibi.
Nereye park edeceksin? İçeriye girmeyecek misin?
İçeride büyük ihtimalle paralıdır yani.
Paralı mı orası? O zaman bir yere park et.
Nereye park ediyor?
Ares?
Burası değil mi?
Aynen, buradan giriyorsun. Ares. Geldik şimdi, Güven'le Arjin park parasını ödemeye gittiler. Ares. Ares. İneceğiz birazdan. Ares bak bak nereye. Burnunu sokarsın sen. Şşt. Aşkım. Bak Arjin'le baba orada. Ödeyecekler şimdi. Çok güzel, burada bir su kanalı var arada. Arka tarafımız nehir zaten. Burada da böyle kano falan yapıyorlar. Çok güzel bir park.
Hani video çek.
Hadi.
Ares come.
Ares sit. Ama bir dakika.
Ares mamasını yesin.
Sit, sit, sit,
Sit.
Sit.
sit. Good boy, sit.
Good boy.
Sit.
No, sit.
Stay.
Stay, stay, stay.
Stay. Stay.
<laughs> Heyecandan. <laughs> Ama bardak çok derin. Arjin nasıl yiyecek?
Kupayı almaya çalışacağız sanırım.
Sık Güven. Ay yavaş, çok sıktın. Yere düştü.
Ares.
Kulağına geldi.
Şunu bir elimden alabilirseniz.
Hı.
Şu benim şeyimle açık şey olmasın. Dur Ares.
İndir, kapağına sık. Kapağını yere koy.
Ares dur.
Heh.
Ares come.
Ayağa kalk. Ayakla yap. Heh. Artık yediği kadar.
<laughs> Bir dursa. Bir dursa.
Ayağa kalk, öyle yap.
Dur. Ares bir dur. Bir dur. Gel.
Ares sit. Sit.
Arjin, Ares'i çeksene.
Ares sit.
Hı.
Ay elini batırdın Güven.
Su burada var.
<laughs> Tamam hadi. Al, al mama.
Ares come.
Bak önünde.
Ares.
Bak burada. Ares burada, burada.
Ares temizledi elini nasıl olsa.
Hı.
<laughs>
Bu da burada olsun. Dur dur ben tutayım dur.
Hadi afiyet olsun. Oo, hava da çok güzel.
Ares.
Maşallah.
Ares.
Hafif esinti var böyle.
Ares. Ares, Ares, Ares. Ares bak orada ne var? Ares bak.
<laughs> Aa, sincap. Aa, Ares keşke onu görseydi. Ağaca tırmanacak. Bir dakika.
No, no, no. Onlar da malade olabilir.
Oo, çok kelebek türü bir şey var burada. Nereye gitti sincap? Kayboldu. Şu anda nehir tarafına geçtik. Burada yürümek gerçekten çok keyifli oldu.
Ne oldu?
Aday, küçük bir ada gibi burası.
Yapacak mı? Sit.
Adayı bitirmek üzere. Artık bu gölgede biraz otursun.
Gördün mü?
<laughs> Kıyamam, gölgeyi de biliyor, oturacağı yeri de biliyor.
Hı hı.
<laughs> Ares, lay down. Lay down. Lay down. Good boy. Birazcık dinlensin oğlum ya.
Dinlesin de bizim dinlenecek yerimiz yok.
Evet, tam adanın bittiği noktadayız. Şöyle bakıldığında resmen deniz gibi görünüyor ya. Çok güzel.
Arkadaşlar şey yapsana.
Özledim. Türkiye'yi özledim Güven.
Arjun.
Özdere.
Arjun.
Uçak kalktı bak bak bak.
Bana bir story yapsana.
Arjun, Güven. Çok güzel uçak kalktı bak.
Ha.
Harika. Aslında buraya inebiliriz.
Aresan mi?
Ben ineceğim.
Baba Aresan.
Ares de gelebilir.
Ares kap.
Ey kahve kahve düşecek.
Gider suya gider.
Bir dakika. Bir elimi tutar mısın Güven? Elimi bir tut. Dur. Tamam.
Baba gülümse.
Evet. Bir yaramazlık yapıp taşların üzerine geldim. Bak ben buradayım diye. <laughs> Güven girse bir şey olur mu?
Buraya. Hayatta sokmam ya.
Kurutamayız değil mi? Boş ver.
Hadi.
Şu an onun hevesi o su. En iyisi buradan çıkalım biz.
Evet. Aynen, aynen.
Evet, geri çıkıyoruz.
İşte koyayım mı story'ni?
Bu kısımda arada oluşan kanal. <laughs> Ares orada kaldı diye ağlıyor şimdi. Güven de kaldı. Ares, bye. <laughs> Hemen üzülüyor ya. Hemen üzülüyor, hemen üzülüyor. Bak, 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 bak. Anneciğim. Anne.
Bu şey, bu saldırı maldırı yapabilir.
O zaman Ares'i çek.
Aynen çekil çekil hadi.
Ares'i çek sen.
Bu.
Sincap ya, büyük sincap. Yok bu sincap değil ya, bu şey ya.
Sincap. Aa değil.
Rakun mudur ne rakun?
Rakun.
Nasıl sincap baba? Büyük sincap.
Rakun ya.
Aynen rakun rakun.
Kastor mastor türlü bir şey var ya ondan.
Aa ne tatlı duruyor, bak bak tipe bak.
Anne bunlarda en büyük hastalıklar var.
Saldırır ha.
Gelir misin? Psikolojisi. Ares şu an yürümeye artık <laughs> dayanamıyor. Durmadan yere gidiyor, uyuyor. Ondan annem artık ne kadar büyüdü.
<laughs> Kucağıma aldım. <laughs> Ama durmuyor, istemiyor yine de. Ares kendini açtı artık. İpini çıkardık. Yanımızda yürüyor böyle. <laughs> Ama ilk fırsatta gölgeye atıyor dedik, arabanın oraya gidelim. Biz de sandalyede otururuz. O da dinlenir. Hadi bebeğim az kaldı gel. Aferin oğluma. Aferin.
Good boy. Good boy Ares. Come.
Evet çok güzel bir yer bulduk. Şurada gölgede banklar varmış. Sandalyeye gerek kalmadı.
Bakın temiz midir değil midir?
Ares de dinlensin bol bol.
Excellent. Ares dinle şimdi.
Oh my god. Şöyle suya karşı oturalım gençler. Hadi come Ares. Lay down. Lay down Ares. Arjun oturtursana.
Aresi?
O kendisi yer bunu oturur ya.
Bayağı bir yürüyüş yaptık. Gerçekten hepimiz çok terledik. Su gibiyiz. Artık evde havuza atlarız.
Ya ben atlayamam.
Neden?
Kulaklarım çok ağır.
<clears throat> Güven'in kulakları galiba iltihap oldu. En son girdiği havuzda çünkü takla attığı için çok seviyor takla atmayı kendisi. Taklacı. Her zaman da bunu yaşıyor. Her zaman da ondan sonra kulakları böyle ağrıyor 3-4 gün. Eczacı bir damla vermiş.
O ondan.
Hı hı, tabii. Eczacı bir damla vermiş, koyduk. Evde dün vardı, ben ondan koydum. Bugün de eczacının verdiğini koyduk. Bakalım nasıl olacak. Şimdi biraz <laughs> taklacı güvercin, evet.
Taklacı güvercin.
Takla yok, yem yok Güven. Takla yok, yem yok. Biraz dinlenelim. Trafiğe kalmadan gidelim çünkü bizim yöne doğru giderken çok fazla trafik oluyor saat 3'ten sonra. Bayağı iyi geldi oturmak ya. Sevdiniz mi bugünkü aktivitemizi? Hı? Guys, size soruyorum Arjun.
Uy, çok sevdim.
Sevdin mi? <laughs>
Ya.
Kanal Laşı'nın başlangıcı burası.
Burası. Ha.
Ta şehir merkezine kadar gidiyor işte.
Jet ski yapıyorlar. Ben de bir kere jet ski yapmak istiyorum ya. O bizim o tarafta var bir yer, biliyor musun? Sana bahsettim ya. Bir gidip oraya bir baksak ki neler var orada.
Burası güzel ya.
Şimdi buradan giderken bir oraya gidelim mi? Böyle 15'ten git.
Ha?
Bu taç.
Belki. Ay terden böyle buralarım kaşındı. Kolye var ya. Altın kolye ama yine de kaşıntı yapıyor.
Sanki Ares'in sesi biraz kesildi değil mi?
Biraz dinlendi. <laughs> Dili 2 metre dışarıda. Come Ares. Evet, şu anda eve geldik ve size Ares'in gerçekten nasıl kendini havuza attığını göstereceğim. Ares koş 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 koş. Koş Ares koş koş. Bak bakın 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 bakın. Resmen bu anı bekliyordu bakın. Ya. Go Ares. Oley. <laughs> Ya.
Ya manyak bir şey ya. Vallahi bu hep bunu bak.
Gördün mü? Şu an hayalindeki şey buydu. <laughs> Arjun.
Good boy.
Rahatladı, çok yoruldu, aşırı yoruldu. Ağzı böyle açık geldi eve resmen. <laughs> Yapa yapa eve geldi. Ay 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 ay. Oh ne güzel. Arjun bir de kafasına koysana suya. Bir serinlesin şöyle. Bastır kafasına. Bastır. Ha? Oh.
Good boy.
Good boy. Bravo Ares. Bravo. Ares go. Oyna oyna. Topunu atayım. Al. Ares. Koş. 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 Go. Go Ares. Go.
Bu ne ya?
Şimdi içeriye geçtik. Ares yüzdü yüzdü. O uykuya daldı. Şimdi Arjun kimchi deneyecek.
Ama oradan video çekebilirsin anne.
Ama karanlık çıkıyor. Sen bu tarafa geç.
Ben bunu açabilir misin lütfen?
Uyuyor uyuyor. Aşağıda. Hadi bakalım bebeğim.
Anne açabilir misin? Ellerim kremli.
Ay nasıl sarımsak koktu.
O burada sarımsak mı var?
Hı hı.
Neyse zaten birazdan yeriz kesin.
Birazdan yemeğe gideceğiz. Bugün yine dışarıda yiyoruz. Bir Türk restoranına gideceğiz bugün. Acı. Nasıl?
Çok güzel.
Hadi canım.
İşte ben seviyorum böyle şeyleri.
Yiyeceksin. Hayır, ben bunu geri götüreceğim, kusura bakma.
Yeah. No.
Sen bunu hayatta ye. Hızlı bir geçişle yemek yemeye geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim, müzik çalıyor.